Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A101 23 Ocak Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, desenli porselen pasta tabağı, 50 lira. Hascevher seramik tava, 399 lira. Hascevher seramik derin tencere, 649 lira. Borosilikat çay bardağı, altılı, 159 lira. Saklama kabı seti 7 parça, 155 lira. Dubai çikolata kalıbı, 35 lira. Nero tava seti, üçlü, 499 lira. Soft touch matara, 39 Türk Lirası 50 kuruş. Cam boncuk kase, 8 cm, 14,50 lira, cam boncuk kase, 10 cm, 17,50 lira ve cam boncuk kase, 12 cm, 22 Türk Lirası 50 kuruş. Tokyo reçellik, altılı, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Kayık tabak, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Hascevher seramik basık tencere, 649 lira. Saklama kabı çeşitleri, büyük boy, 75 lira. Orta boy, 45 lira ve küçük boy, 25 lira. Emaye fırın tepsisi çeşitleri, 169 lira. Fiyonklu kenarlı tepsi, 29 Türk Lirası 50 kuruş. Desenli termos, 179 lira. Borosilikat kupa, 69 Türk Lirası 50 kuruş. Dikdörtgen metal yemek kabı, ikili, 699 lira. Desenli pipetli bardak, 39 Türk Lirası 50 kuruş. Tuzluk seti, ikili, 49 lira. Saklama kabı seti üçlü, 59 Türk Lirası 50 kuruş. Mikser kabı seti, üçlü, 59 Türk Lirası 50 kuruş. Cam gider kapağı, 22 Türk Lirası 50 kuruş. DPA kışlık bakım ürünleri, 29 lira. Seldur 2 metre üçlü priz, 239 lira. Büyük rattan sepet, 59 Türk Lirası 50 kuruş. Webasto taşınabilir dizel ısıtıcı, 5499 lira. ABS valiz kabin boy, 639 lira, ABS valiz orta boy, 739 lira ve ABS valiz büyük boy, 839 lira. Kadın kalp desenli havuz taban terlik, 239 lira.
Kadın yıldız desenli kalın taban terlik, 129 lira. Küçük rattan sepet, 29,50 lira. Seldur üçlü grup priz, 99 lira. Organizer sepet çeşitleri, 20 lira. Mini çöp kovası, 35 lira. Anahtarlık çeşitleri, 35 lira. DPA lastik tamir kiti, 450 ml, 69 lira. Sıcak su torbası, 59 Türk Lirası 50 kuruş. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu, 49 Türk Lirası 50 kuruş. Hometek katlanır elektrikli cezve, 439 lira. Kiwi overlock makinesi, 5999 lira. Kiwi buharlı ütü, 649 lira. English Home Air Fryer, 2499 lira. JVC 65 inç 4K Ultra HD Android TV, 22.999 lira. Kiwi kablosuz dik süpürge, 2999 lira. Saray Megaforce siklon filtreli elektrikli süpürge, 2599 lira. Piranha Gaming Mouse, 199 lira. Pierre Cardin erkek bakım seti, 699 lira. Pierre Cardin dijital baskül, 279 lira. Hometek çelik kettle, 459 lira. APK APM 53 tekerlekli elektrikli moped, 64.990 lira. SEG 6 programlı bulaşık makinesi, 10.999 lira. SEG 12 kilogram çamaşır makinesi, 15.799 lira. Regal beyaz ankastre set, üçlü, 14.599 lira. English Home sütlü Türk kahvesi makinesi, 1299 lira. Philips 55 inç 4K Ultra HD Smart LED TV, 23.999 lira. Toshiba 50 inç 4K Ultra HD Android TV, 14.599 lira. Piranha Gaming Klavye, 299 lira. Saray Tealuy çay makinesi, 1199 lira. Zeblaze GTS 3 akıllı saat, 1499 lira. Oppo A38 cep telefonu, 7499 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı 120'ye 180 cm, 399 lira. Kadın 3 iplik sweatshirt, 379 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk 80'e 200 cm, 299 lira. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk 80'e 300 cm, 399 lira.
Erkek eşofman altı, 349 lira. Pafu Viper ikili katlanır yataklı koltuk, 3599 lira. A101 23 Ocak kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.